Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İstiyorum. Tabii taraftarların beklentisi büyük. Taraftarlar transfer bekliyor. Özellikle Lugano maçı öncesi bir forvet ve bir sol kanat transferi bekliyor Fenerbahçeli taraftarlar. Şunu anlatabiliriz. İleri uçta Jose Mourinho'nun listesinin başında En-Nesyri geliyor. En-Nesyri Sevilla'da forma giyen 1.92 boyunda golcü futbolcu. Santrfor'da biraz pivot santrfor rolü de üstlenebiliyor ama daha hareketli olduğunu söyleyebiliriz ceza sahasında. Şu an Fenerbahçe'nin elinde Edin Dzeko, Umut Nayır var. Lugano karşılaşmasında eğer santrfor transferi yapılmazsa bu iki isimden faydalanabilir Fenerbahçe ama dediğim gibi çalışmalar devam ediyor. En-Nesyri için Sevilla ikna edildi. 20 milyon avroya yakın bir bonservis bedeli bonuslarla beraber. Sevilla konusunda sıkıntı yok. En-Nesyri'nin cevabı bekleniyor. Bu süreçte aslında Fenerbahçe'ye çok sıcak bakıyordu. Fenerbahçe'nin oyuncuya verdiği yıllık ücret 6 milyon euro seviyelerinde. En azından bizim edindiğimiz bilgiler bu şekilde. İmaj haklarını da tabii ki içine katabiliriz. Yani yıllık sonuçta kazanacağı futbolcunun bu seviyelerde bir rakam. Ama Suudi Arabistan'dan özellikle Al Qadsiah Kulübü'nün 10 milyon avroları da aşan bir teklifi var. Burada oyuncunun kafası biraz karışmış vaziyette. Cevabı bekleniyor. Fenerbahçe'ye henüz bir red cevabı gelmedi. Oyuncunun kararı bekleniyor burada. Fenerbahçe hala istekli tavrını koruyor. Onu ifade edelim. Sol kanat transferinde Saint-Maximin ismi gündeme geldi. Fenerbahçe bu transferde de yoğun çaba sarf ediyor. Newcastle United'dan bildiğimiz Saint-Maximin geçtiğimiz sezon Al Ahly'de forma giydi. Burada İnişli çıkışı da olsa futbol severlerin oyun tarzını beğendiğini söyleyebilirim. Bu performansıyla değerlendirmemek gerekiyor Saint-Maximin'i. Kariyerinin geneline bakarsak sol kanatta hızlı bir oyuncu, çok hızlı bir oyuncu, adam geçebilen bir oyuncu. Zaten Jose Mourinho'nun yönetimden de talebi bu şekilde oldu. Biraz ön alanda tempoyu arttırmak adına bu tarz oyunculara ihtiyacım var demişti Jose Mourinho. Bu yüzden Saint-Maximin'e gitti Fenerbahçe. Orada da bir kiralık formülü uygulanacak gibi görünüyor. Al Ahly ile görüşmeler artık son aşamada. Saint-Maximin'le de büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Yakın bir zamanda Fenerbahçe'nin yeni transferi Saint-Maximin'in İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Tabii ki resmi açıklama, resmi imzalar atılmadan hiçbir şey hakkında kesin konuşamayız. Ama büyük ölçüde o transferin tamamlandığını söyleyebilirim. Tıpkı En-Nesyri'de olduğu gibi bir kararsızlık olması durumunda da yine izleyicilerimizi bilgilendireceğiz. Ama Saint-Maximin'in Fenerbahçe'ye biraz daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer mevki merkez orta saha mevkisi. O bölgede bir kalabalık var. Bunu kabul etmek lazım. 6 numarada İsmail Yüksek ve Bartu Elmas. 8 numarada Zajc, Krunic, Fred. Yine 6 numarada Crespo. O bölgede zaman zaman biraz daha hücumda da olsa forma giyebilen bir Szymański. Kanatta değil. Bu sene 10 numara mevkiinde görebileceğimiz bir Dušan Tadic. Bu bölge kalabalık. Bu yüzden Fenerbahçe Avrupa Şampiyonası'nda bitmesini bekledi. Burada biraz sakin davranılacak. Bu oyunculara gelebilecek teklifler neticesinde Fenerbahçe yönetimi bir adım atacak transferde. Onu da ifade edelim. Çünkü yabancı sınırlaması da var. Bu sene 12 futbolcuyu listeye ekleyebilecek Sarı Lacivertler ve ilk 11'de 11 yabancı olabilecek ama artı bir isim, yani 12 isim olacak kadroda. Bu yüzden Sarı Lacivertler bu oyunculara gelecek teklifleri değerlendirebilir. Önümüzdeki günlerde bu konuda da bir hareketlilik yaşanabilir. Merkez orta saha transferi de taraftarın beklentisi olan bir bölge. Onu da ifade edelim. Biraz önce dediğim gibi artık Fenerbahçe'nin Avusturya kampı yavaş yavaş son bulacak.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Manchester United Ferdi için ısrarcı. Fenerbahçe'de transfer sezonun popüler isimlerden Ferdi Kadıoğlu'na teklif yağıyor. Milli takım formasını terleten 24 yaşındaki oyuncu gösterdiği performansla kendine hayran bıraktı. Jose Mourinho'nun takımda kalmasını istediği Türk yıldıza İngiltere ve İtalya'dan yoğun ilgi gösteriliyor. Manchester United'ın Hollandalı teknik direktörü Erik ten Hag'ın yakından tanıdığı Ferdi için kulüp yönetimi ısrarcı davrandığı ve transferin mutlaka yapılması gerektiğini bildirdiği öğrenildi. Genç yıldızdan en az 30 milyon euro bonservis geliri bekleyen Fenerbahçe'nin bu rakamın altındaki teklifleri kabul etmeyeceği belirtildi. Geçen sezon 51 resmi maça çıkan Türk Yıldız 3 gol ve 5 asist katkısında bulundu. 2018-2019 sezonu başında Hollanda'nın Nijmegen takımından 1.4 milyon euro bedelle transfer edilen Ferdi Kadıoğlu, piyasa değerini 21 milyon euroya yükseltti. Cenk Tosun geleceğiyle ilgili karar aşamasında. Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren milli golcü Cenk Tosun karar aşamasında. Euro 2024'te forma giyen yıldız oyuncu, Beşiktaş ile sözleşmesi sona erdikten sonra Fenerbahçe ile görüşme gerçekleştirdi. 33 yaşındaki oyuncu, Sarı Lacivertliler ile maddi şartlarda anlaşma sağladı. Euro 24 sonrasında tatile çıkan tecrübeli oyuncunun yakın bir zamanda Beşiktaş ile de bir görüşme gerçekleştireceği öğrenildi. Cenk Tosun bu görüşmede siyah beyazlılara isteklerini sıralayacak. Fenerbahçe'ye Eduard Bello iddiası. Jose Mourinho yönetiminde transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe için Güney Amerika'dan flash bir iddia ortaya atıldı. Güney Amerika basını, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Venezuelalı 28 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Eduard Bello'yu istediğini iddia etti. Haberde Fenerbahçe'nin Bello için girişimlere başlayabileceği belirtildi. Kariyerinde 243 maça çıkan Bello, 59 gol atarken 36'da asist yaptı. Meksika ekibi Mazatlan'da forma giyen 28 yaşındaki sağ kanat oyuncusunun piyasa değeri ise 800 bin euro. Başakşehir'den Serdar Aziz'e kanca. Fenerbahçe'nin yollarını ayıracağı tecrübeli savunma oyuncusu Serdar Aziz'e sürpriz bir talip çıktı. Süper Lig temsilcisi Başakşehir, 33 yaşındaki futbolcunun transferini kısa sürede açıklamayı planladığı kaydedildi. Transferin sakin ekibi Başakşehir FK, Fenerbahçe'nin kadro dışı bıraktığı 33 yaşındaki milli stoper Serdar Aziz'i gündemine aldı.
Geniş rotasyonlu bir kadro kurmak isteyen İstanbul ekibi, uygun bir maaş dahilinde Serdar'ı transfer etmek istiyor. İstanbul ekibi kısa sürede bu transferi açıklamaya hazırlanıyor. Tecrübeli futbolcu Serdar Aziz, kariyeri boyunca toplam 357 maça çıktı. Deneyimli isim söz konusu müsabakalarda 27 gol ve 15 asistlik performans sergiledi. Gaziantep'te hedef Serdar Dursun. Gaziantep Futbol Kulübü, gol yollarındaki eksikliği gidermek için önemli bir isme kanca taktı. Şu anda boşta olan Serdar Dursun ile yakından ilgilenen kırmızı siyahlı yöneticiler, tecrübeli golcüyü renklerine bağlamaya hazırlanıyor. Teknik direktör Selçuk İnan'ın da devreye girdiği bu transferin gerçekleşmesi an meselesi. Gaziantep FK yönetiminin yakından ilgilendiği Serdar Dursun'un ise transfere sıcak baktığı öğrenildi. Sakaryaspor, Emre Demir'i kadrosuna kattı. Fenerbahçe'nin 2023 yılında kadrosuna kattığı 20 yaşındaki Emre Demir, Sakaryaspor'a transfer oldu. 1. Lig ekibi Sakaryaspor, yaptığı açıklama ile Emre Demir'in kiralık olarak kadrosuna kattığını açıkladı. Sakaryaspor ve Fenerbahçe arasında yapılan anlaşmada Emre Demir için satın alma opsiyonu bulunmuyor. Geride bıraktığımız sezonda Fenerbahçe'den Ümraniyespor'a kiralanan Emre Demir, çıktığı 31 maçta 3 gol ve 3 asistlik performans sergilemişti. Emre Demir'in Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor.